Şimdi birinci soru arkadaşlar. Şöyle birinci soruyla başlayalım. İfadenin değeri nedir? Herkes şunu biliyor mu? Birbirini 90'a tamamlayan açı ölçülerinde tanjantla kotanjant birbirine eşit. Yani tanjant 20 ile kotanjant 70 eşit. Bir de tanjant alfa ile kotanjant alfa 1'dir değil mi? Bunlar cepte bu dursun. Şimdi bak pi bölü 18 var, 4 pi bölü 9 var. Bunları bir toplayalım. Pi bölü 18 artı 4 pi bölü 9'un iki katını alırsak 8 pi bölü 18 yapar. Bunları topladığında ne oldu? 9 pi bölü 18. Her yeri 9'a böldün. Aa, pi bölü 2. Bunlar birbirini 90'a tamamlıyormuş. Yani ben tanjant 4 pi bölü 9 yerine kotanjant pi bölü 18 yazabiliyormuşum. O zaman yazayım. 1 bölü tanjant pi bölü 18 çarpı kotanjant pi bölü 18 eksi 1 bölü sin kare 60. Sin 60 kaç? Kök 3 bölü 2. O zaman sin kare 60 kaç? Kök 3 bölü 2'nin karesi. Kök 3 bölü 2'nin karesi eşittir. Bak aynı açı ölçüsünde tanjant çarpı kotanjant kaç dedik? 1 dedik arkadaşlar. O halde burası ne oldu? 1 bölü 1'den 1 oldu. 1 eksi 1 bölü kök 3 bölü 2'nin karesi. Kök 3'ün karesi 3, 2'nin karesi 4, 3 bölü 4. Yani ifade ne oldu? 1 eksi ters çevirdim 4 bölü 3. Evet, 1'den 4 bölü 3 çıkarınca paydaları eşitleyip bir şeyler yaparsınız işte. 3 eksi 4 eksi 1 bölü 3 gelir. Yani bu sorunun cevabı A şıkkı. Geldim B ikinci soruya. Evet. Üçgenin içindeki x x'e sinüs x artı cos x demiş. Bu ne olur diyor. Şimdi biliyorsunuz kosinüs çift fonksiyondur. Dolayısıyla kosinüs içindeki eksiği ne yapar? Yutar arkadaşlar. Yani cos x diye çıkarır. Sinüs tek fonksiyondur. Sinüs içindeki eksiği dayanamayıp dışarı kusar arkadaşlar. Eksi sinüs x olarak dışarıya çıkarır. Soruyu bu çerçevede çözelim. Şimdi bu üçgenin içindeki x'in karesi, yani sinüs x artı kosinüs x'in karesi olur. Artı. Şimdi burada x yerine eksi x yazacakmışız. Hemen düzelteyim bakın. Sinüs eksi x artı kosinüs eksi x oluyor öyle yazınca. Bu ne demek? Eksi sinüs x. Bu ne demek? Artı kosinüs demek. Yani burası cos eksi sinin karesi olacak arkadaşlar. Karesi diyor ya. Ben bunu cos eksi sinüsün karesi yazayım. Şimdi tam kare açılımı. Sin kare artı cos kare artı 2 sin cos artı cos kare artı sin kare eksi 2 sin cos. 2 sin coslar birbirini sildi. Sin kare cos kare 1 yaptı. Cos kare sin kare 1 yaptı. 1 ile 1'i topladın, sen de cevabı 2 yaptın. O zaman cevap C şıkkı. Bu kadar.
Evet arkadaşlar. Ne yapacağım burada? Dağıtacağım. Sin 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 kare. Artı sin kos, sin kos işte. Eksi kos sin. Yani eksi kos sin ile eksi sin kos aynı şey. Eksi kosla eksi kosu çarparsan eksi eksi artı yapar. Kos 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 kare yapar. Kos kare c kare. SC SC'yi sildi. Ne kaldı? S kare artı C kare. Yani sin kare artı kos kare. O da ne yaptı? Her türlü 1 yaptı arkadaşlar. Evet, 3 de böyle. Geldik mi 4'e? 4 gelsin. 4. Biraz yavaş gidiyor. Evet, 4. İfadeyi sadeleştir. Ne dedik arkadaşlar? Sinüsle kosinüs hariç sadeleştirmede herkesi sinüsle kosinüse benzer. Tanjantı, kotanjantı, sekantı, kosekantı hepsini. Bak şimdi bunda ne yapıyorum? Şöyle kocaman bir kökü açtım. 1 eksi kot kare yerine 1 eksi kos kare bölü sin kare yazdım. Tan kare eksi 1'e sin kare bölü kos kare eksi 1 yazdım. Şimdi şunu çarp çıkar böl. Sin kare eksi kos kare bölü sin kare. Bölü aynısı. Çıkar böl sin kare eksi kos kare bölü kos kare. Evet. Bakın paylarda yer alan sin kare eksi kos kareler gitti. Sonra bu ters çevrilip ta en tepeye geldi. Ne oldu? Kos kare bölü sin kare oldu. Kos bölü sine ne dedik? Kot dedik. O zaman bu ifade kot kare oldu. Evet, kotanjant karede dışarıya mutlak değer kotanjant x diye çıktı. Biliyorsunuz dar açı. Dar açı olunca herkes pozitif oluyor. 4 de pozitif. O halde bu dışarıya kot x diye çıktı arkadaşım. 4 de böyle. Evet, 5. soruyu yapamayanlar için 5. soru. Alın size 5. Ne yapacağım? İçler dışlar işte, ne yapayım? Başka yapacak bir şeyim yok ki. Matematikte yapacağınız şeyler sınırlı arkadaşlar. Coşmaya gerek yok. M artı 1, 1 eksi kos eşittir. M eksi 1, 1 artı kos yapacağım bu. Dağıt şimdi M1, M, M eksi C eksi MC, 1, 1 artı 1, 1 eksi C eksi C, M1 M, MC MC, eksi 1 1 eksi 1, eksi 1 C eksi C. Karşılıklı şöyle bir bak, tamam mı? Sadeleşecekleri sadeleştir. M'ler gitti mi? Eksi C'ler de gitti mi? Gitti. Şu eksi MC karşıya artı MC diye gitsin. 2 MC olsun orası. Bu eksi 1 de karşısındaki 1'in yanına artı 1 diye gitsin. 2 olsun. Her yeri bir güzel 2'ye böleyim. 1 eşittir MC olsun. C'yi karşıya bölme olarak alayım. M eşittir 1 bölü kos olsun. 1 bölü kos neydi arkadaşlar? Sekant x. Evet, bunun cevabı da ne? B şıkkı. X dediğime bakmayın, işte alfa açısıymış. H x alfa ne fark eder yani. Hepsi aynı. Bununla ne yapacaksın? Garibim işte. Paydamı eşitle geç diyor. Yani bunu 1 eksi sinle çarp. Bunu da 1 artı sinle çarp. Soruyu bitir. Şimdi 1 eksi sin bölü 1 artı sin ile 1 eksi sinin çarpımı. 1 artı sin ile 1 eksi sin. Bu iki kare farkı değil mi? O zaman birincinin karesinden ikincinin karesini çıkarıyorsun. 1 eksi c kare de biliyorsun c kare oluyor. Demek ki bunun paydası c kareymiş. Artı bu ne oldu? 1 kere 1 artı sin. 1 artı sin. Yine arkadaşlar 1 eksi sin ile 1 artı sinin çarpımı ne olacak? C kare yapacak. Aynı mantıkta. Paydalar aynı. 1 eksi sin artı 1 artı sin bölü c kare. Şöyle eksi sinler gitsin. 2 bölü c kare olsun. Bu da 2 tane sekant kare x olsun mu? Olsun. Cevap da D şıkkı olsun mu? Olsun. O zaman geliyorum 7. soruya. Evet. Mutlak sin, mutlak sin, mutlak sin 3'müş. 3 farklı harf verilmiş. Nasıl olacak? Ya mecburen hepsi 1 olacak. Başka çaresi yok. Sinüs 1'i geçemiyor. Birinin altında kaldı mı otomatik diğerinin 1'i geçmesi lazım. Yani sinüs x, sinüs y ve sinüs z değerleri arkadaşlar 1, 1, 1 ya da eksi 1, eksi 1, eksi 1'den rastgele değerler alabilir. Hangisini alırsa. Üçünün toplamı ne olamaz? Mesela üçü de 1 olsa 3 olurdu. Üçü de eksi 1 olsa eksi 3 olurdu. İlk iki tanesi 1 olsaydı, üçüncüsü eksi 1 olsaydı arkadaşlar şöyle 1, 1, eksi 1'den 2'den 1 çıktı 1 olurdu. İlk iki tanesi eksi 1 olsaydı, üçüncüsü 1 olsaydı eksi 2 1 daha eksi 1 olurdu. Demek ki arkadaşlar 2 olmuyormuş işte. 4'ü oldu zaten. 2'yi de siz bakın oluyor mu olmuyor mu? Bir sürü varyant var. Olmuyormuş işte. Olsaydı zaten şıklarda başka bir şey olurdu. Cos x nedir? Ne yapayım burada baktım soruya arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorum. Her yerin karesini alayım ya, ne yapayım? Gariban adam bunu yapar. Her yerin karesini alır önce. 2 cos kare x, cos x'in karesi 4 cos kare x. Evet, artı sin kare x. Eksi 2 kere 2 kere cos x sin x yani 4 cos x sin x eşitmiş 1. Şimdi 4 cos kareyi şöyle yazayım mı? 3 cos kare artı cos kare artı sin kare eksi 4 sin cos eşittir 1. Ya cos kare artı sin karenin 1 olduğunu bilmeyen yok artık. Burası 1 ise bu karşılıklı birler gitti. Şu 4 sin cos'u da karşıya alayım. 3c kare eşittir 4sc. Şöyle birer tane c sileyim mi? 3c eşittir 4s. C sen gel şöyle s'nin altına. 4 de sen gel şöyle 3'ün altına. O zaman 3 bölü 4 ne olur? Sin bölü cos olur. Sin bölü cos'a ne dedin abi? Tanjant. Şimdi şöyle bir dik üçgen çizdin. Alfa tanjantın 3 bölü 4'müş. Hemen şuraya da 5'i yapıştırdım. Şimdi bu durumda kosinüsün arkadaşlar 4 bölü 5 olabilir ya da kosinüsün eksi 4 bölü 5 olabilir. Ama eksi 4 bölü 5 olmaz. Niye biliyor musun? Bak buraya yaz eksi 4 bölü 5'i. Eksi 8 bölü 5 eksi sinüs 1'miş. Şöyle yer değişikliği yapalım.
Eksi 8 bölü 5 eksi 1 sinüs oldu. Şurası ne oldu? Eksi 13 bölü 5. Eksi 13 bölü 5. Ya bu eksi 1'den büyük bir sayı. Eksi 2'den bile büyük sayı. Sinüsün hani sınırları eksi 1 ile 1 arasındaydı. O yüzden bu olmaz. 4 bölü 5 olur arkadaşlar. E şıkkını gönül rahatlığıyla işaretleyin. 9. soru. Uyanık soru. İki kare farkı bak. Sin kare eksi kos kare. Ben hemen onu nasıl yazacağım? Sin eksi kos, sin artı kos. Aşağısı da biliyorsun sin artı kosun karesi. Açı da dar açıymış. Herkes pozitif. O yüzden korkmama gerek yok. 3 bölü 5. Şöyle birer tane sin artı koslar gitti. Ne oldu? Payda sin eksi kos. Payda da sin artı kos. Burası da 3 bölü 5'miş. Hemen ne yapacaksın baba yiğit? İçler dışlar. 5 sin eksi 5 kos. 3 sin artı 3 kos. Şöyle baktım hemen 3 sin buraya geldi. 2 tane sin kaldı. 5 kos buraya geldi. 8 tane kos oldu. 2'ye böldüm. Sinüs 4 bölü 4 kosmuş. Kosu sinin paydasını aldım. Tanjant oldu. Tanjant 4'müş arkadaşlar. Tanjant ne diyor? Oh, Allah razı olsun. Tanjant 4. Evet arkadaşlar şöyle bir doğrulduk. Kusura bakmayın. Ayağım uyuştu. O yüzden doğrulmak zorunda kaldım. Lay ray ray darari ray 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 ray. ABC dik üçgen. Evet. AC 1'miş. Eyvallah abi. Bacımla bacımın karesi 1'miş. Bacım benim ne oluyor? Komşum. Komşum mesela BC K olsun. K'yı 1'e bölen kim? Kosinüs arkadaşlar. Kosinüs alfa ne? K bölü 1. Yani K aslında kos alfaymış. Evet, K dediği şey aslında kos alfa. Şöyle K'yı sileyim ortada. Evet, bu kos alfaymış. Yani kos alfa artı kos kare alfa 1'miş. Tamam. Şimdi yani şu kos kare alfayı karşıya atsam kos alfa 1 eksi kos kare alfa mı oluyor? Yani kos alfa sin kare alfa mı oluyor? Oo, sin kare alfa gördüğüm yere kos alfa yazayım. Bak sin kare alfa gördüğüm yere kos alfa yazayım. Kos alfa artı. Sin 4 de sin karenin karesi ya. Yani bu da ne oldu? Kos kare alfa. Kos alfa zaten kos kare alfa ile toplanınca 1 ediyormuş. O zaman bu sorunun cevabı D şıkkı. Soru bitti. 11. sorudasın. 11. sorudasın canım arkadaşım. 11'desin. Bak şimdi. M küp artı N küp falan filan. Şurayı bir dağıtayım. Ya matematik ya dağıtacaksın ya birleştireceksin. Baktın birleşmiyor, dağıt o zaman. Ne yapacağım? Başka çare yok. M küp artı N küp artı MNM ile çarpınca M kare N olur. MNN ile çarpınca MN kare olur. MNG kargo olur. Evet. Bakın şu ikisini ortak paranteze alayım. M kare parantezine aldım. M artı N kaldı.
Şu ikisini ortak parantezine alayım. N kare parantezine aldım. M artı n oldu. Sonra da hepsini m artı n'ye parantezine aldım. Bak çarpanlara ayırma görüyor musun? M kare artı n kare. Abi m ile n neydi? Sin ile kos. O zaman şurası ne oldu? Sin kare artı kos kare. Sen sin kare artı kos karenin 1 olduğunu bilmiyor musun? Biliyorsun tabii ki. O zaman bu 1 ise geriye m artı n'ye kaldı. Sen de D şıkkını işaretledin. Son soruya geldin arkadaşım. Benden kurtulacağın soru. Evet. Kot eksi kosek 1 bölü 3 ise kot artı kosek nedir? Kot kim ya? Kos bölü sin. Kosek kim? 1 bölü sin. Yani düzeltirsem kos eksi 1 bölü sin. Bu 1 bölü 3'müş. Tamam, bana ne soruyorsun? Kos bölü sin artı 1 bölü sini. Yani kosinüs artı 1 bölü sinüsü. Abi senin adında M olsun ya. Ben M'ye takım. Ben şu alt alta iki ifadeyi bir güzel çarpayım. Ne olur? C artı 1 C eksi 1 bölü S çarpı S S kare eşitmiş 1 bölü 3 kere M. Yani M bölü 3. Abi kotanjant artı 1 ile kosinüs artı 1 ile kosinüs eksi 1 kos kare eksi 1 değil mi? Yani şurası kos kare eksi 1 bölü sin kare. Yukarıya eksi parantezini alayım ben. Eksi 1 eksi kos kare bölü sin kare. Bilmiyor musun sen 1 eksi kos karenin sin kare yaptığını? Biliyorsun. O zaman sin kareler birbirini sadeleştirdi. Burası ne oldu? Eksi 1 oldu. Kimmiş eksi 1? M'nin 3'te 1'i. Yazdım bak, M'nin 3'te 1'i eksi 1. At 3'ü karşıya çarpı olarak M ne oldu? Eksi 3 oldu. İşaretle. O zaman video bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize selamlar, saygılar, şunlar bunlar, hoşça kallar. Güle güle arkadaşlar.